Kadir abi hoş geldin. Cengiz abi hoş geldin. Evet. Abi evet, nasıl kapattık bakalım. Mehmet abi hoş geldin. Çok bir kişi beklemiyorum. Zaten akşam vakti birçok insan işinden çıktı, evine gidiyor. Şöyle bakalım. Gün içi durumumuz ne durumda?
Evet, kötü bir gün değildi bence. Gayet güzel gittik. Direnç seviyelerine kadar yaklaştık. 1498'in üzerine de attık ama kalamadık. Bir miktar geri çekildik akşam. Son bir 5-10 dakika sattılar. Yakın desteğimiz vardı. Şu seviyelerde 1490'lara kadar gelebilirdi. Sorun olmazdı bizim için. Şu kırılımları yaptık, güzel. Yarın belki şu seviyelerde 1490'ların altında 1486-85 seviyelerine kadar da belki geri çekilebiliriz. Çok bir sorun olmaz. Küçük hareketler olacak bunlar. Şu aşağıdaki trend kırılırsa biraz yarın sıkıntı olabilir. Geri çekilmemiz hızlanabilir. Şöyle birazcık mor renkte yapıyorum, büyütüyorum. Şöyle bazı indikatörleri de kapatayım. Ekranda karışıklık yaratmasın. Evet. Şu şekilde. Şu mor trend önemli. Bunun altında şu maviye gelip de burada pullback yapmak isteyebilir. 1487'ye denk geliyor. Dirence kadar yaklaştık ama güzel oldu. Yani 1506, 1498 bir eski şeyle 800 puanlık bir marj kalmıştı. Kırabilseydik güzeldi. Yarın için daha umutlu şeyler konuşabilirdim. Yani hala umutsuz değilim yarın için. Burada bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız? Şimdi buradan tekrar geri çekilme ihtimalimiz ortaya çıktı. Yarın şunu yapabiliriz. İki tane ihtimalimiz var. Ya bu direnci kıracağız. Bir miktar gidip burada şöyle bir formasyon çalışacağız. Bu birinci ihtimalimiz dönüş için. Ya da bu trendi kıramayacağız. Ya da bu trendi kıramayacağız. Şuradan tekrar dirençten dönüp ya şu bölgede, şu seviyelerde bir ikili dip 1470 seviyelerinde ya da buranın altında daha aşağıda 1430 seviyelerinde bir ikili dip yapıp bu direnci kırmayı deneyeceğiz. Yani bizim için daha iyi şeylerden söz edebilmek için olması gereken, gerçekleşmesi gereken şu direncin kırılması. Yani burada küçük bir formasyon yaptı aslında. Şurada küçük bir formasyon oluştu. Hani şu şekilde bakarsak hemen hızlıca. Şöyle bir formasyonumuz oluştu. Yani bunun gücü yetecek mi yukarıya bakmaya? Buna Adem Eve diyorlar formasyona. Bir V ve oval bir yanında, yani fincan kulpu andıran bir formasyon. Yani bu da çalışırsa bu da güzel dönüş formasyonu. Bunun üzerine atabiliriz diye düşünüyorum. Yarın sabahtan bir öğlene kadar, 12'ye kadar kritik bir şeyimiz var. Zamanımız var. Yani direnci kırarsak yukarıda <clears throat> az önce dediğim gibi şurada bir pullback'in ardından yukarıya bir hareket. Eğer kıramazsak da aşağıda bir ikili dip görüntüsüyle bir kırılım yapmaya çalışacağımızı umuyorum. Yani böyle. Benim için çok kötü bir gün değildi. Ereğli paylaştım. Ereğli'nin son durumunu da göstereyim. Ondan sonra soru varsa bir iki tane soruyu cevaplayıp müsaadenizi isteyeceğim.
Evet. Ereğli'de şöyle bir kama gördüm. Hisseler arasında dolaşırken hoşuma da gitti. Şu kırılımı yaptı, yapacak, oldu, olacak derken <laughs> seans bitti maalesef. Başaramadı. Ama çok kötü bir yerde kapatmadı gördüğünüz gibi. Eğer başarabilirse, yani tam sınır seviyelerinde kapattı. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Yarın için yine takip edeceğiz. Benim de elimde var. Ben de vermedim bu arada hisse senedini. Yarın yine ekranımda olacak. Tam destek seviyesinde kapatmış bir görüntüsü var baktığımızda. O yüzden vermedim. Yani eğer şu 26'lı 27'li seviyelere gelseydi belki şey olurdum, verirdim ama bu şekilde olduğu için vermedim. Tam destek seviyesine kapattı. Zaten bir tur işlem yaptım şu bölgede. Aldıktan sonra şurada bir direnç bölgesi oluştu. Yani şu seviyede verdim 43'lü seviyelerde. Sonra şu bölgelerde tekrar geri aldım 32-33 bandında. Yani hani bir miktar zaten maliyetim aşağıya düştü 22-23 lira seviyelerine, kuruş seviyelerine. Bakalım. Yarın bekleyeceğiz. Buranın kırılımı güzel olur. Yani şurada uzun vade tutabilirsek elimizde, endekste tabii hareketlerini yukarı yönlü devam ederse şu kamaların formasyon hedefi yukarılar olur kırılımdan sonra. Yani tekrar 16,5 lira seviyelerini test etmek isteyebilir şu kırılımdan sonra, mavi kırılımdan sonra. Tabii yani ben oraya kadar bekler miyim bilmiyorum ama hani benim için şu 15 lira seviyeleri, 14.70 seviyeleri kar almak için ideal bir yer olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bakayım bir soru var mı? Yoksa müsaadenizi isteyeceğim. Nurettin abi sağ ol, iyi akşamlar sana da. <laughs> Bitti abi, bitmedi mi? 16 değil mi saat? Bitti bitti. Adnan abi sağ ol, aleykümselam. Bankalar çıkışa geçti. Umarım devamı gelir. Bakalım abi X-Bank. Bankalarda bir dolaştım. Onlarda da güzel bir böyle dip formasyonları vardı. Evet, kapanışa yakın onu da satmışlar ama. Yani şurada biraz fazla kalabalık var. Şunları yok edeyim. Bankalar için güzel bir görüntü oluşmuş. Ben şimdi bu geriden benim bir trendim vardı. Şu seviye. Onun içine girmiş gibi ya da sınırda kapatmış gibi. Yani yarın buraların üzerinde olursa bankalar biraz alıcı olur. Bankalarda biraz alıcılar olur. Bankalar endeksi götürür. Yani bankalar endeksi öldüren ya da güldüren hisse senetleri. Şöyle, evet, bunları geçmişiz. Burayı sileyim. Dediğim gibi şu aşağıdaki kırdığı trendin içine girmeye çalışıyor. Eğer başarırsa bankalar devam eder Alp abi. <laughs> Abdullah sağ ol kardeşim. Evet ya, deneyebiliriz Erdal abi. Yarın gap'li açıp belki şeyin üzerinde bile kalabiliriz yani. Bilmiyorum ki. <clears throat> Şimdi akşam şey seansına bakmak lazım. Viop'ta neler olacak? Alıcılı bir seans geçerse Yarın gap'li açarız diye düşünüyorum. Bir de bu akşam şey toplantısı var. Bilim kurulu, hani negatif haberler gelmezse belki 1400-1505 seviyelerin üzerinde açıp hani o az önce dediğim şöyle bir yüksek açılış sonra bir pullback, ardından şurada bir formasyon çalışması yapabiliriz yani şu şekilde. Akşamki şey seansına bağlı. Vadelilerde bakalım neler olacak. Tuncer abi sağ ol. Ses yok. Ses var abi ya. Evet, sağ ol abi. Rasim abi orta vade alım zamanı için şu kırılımı beklemek daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani ya şu kırılımı, evet yani bu kırılım en doğru zaman. Yani biraz pahalı alacaksın. Şimdi şu seviyelerdeki fiyatla şu seviyelerdeki fiyat birbiriyle aynı olmayacak kağıtlar için. Ama daha güvenli bir bölgede almış olacaksın. Yani benim gibi gün içi işlem yapıyorsan bilemiyorum hani tabii de. Orta vade için şu an bence biraz erken. Yarını görmen lazım. Şurayı kıralım, bunun üzerinde bir kalıcılık sağlayalım. En azından hani saatlik olarak baktığımızda saatlikte oluşan bir görüntü burası. Yani en azından 1-2 saat üzerinde kaldıktan sonra şu mavi çizgiyi stop olarak kullanıp işlemler yapabilirsin. İlk yayında da söyledim. Hani ufak tefek buralardan alınabilir hani diye düşünüyorum. Daha aşağıda ben 1414'lerin altında bir şey düşünmüyorum. O kadar kötü bir süreçte değiliz. Hakan abi sağ ol. Teşekkür ederim. Ya gün içi yayınlar açtım. Umarım faydalı olmuştur. Yani faydalı olduğunu düşündüğüm için açmaya devam ettim. Akşam da son durum hakkında bilgi vereyim diye. Yani umarım o şekildedir. Hani siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Vaktinizi almıyorumdur. Bu şekilde. Yani varsa küçük sorularınız hemen yanıtlayayım. Ondan sonra da müsaadenizi isteyeceğim. Bugün istirahat, akşam <laughs> malum çukur var. Bugün kapalıyız, çukur var. Artık salı günü yarın akşam güzel bir yayın yaparız diye düşünüyorum. Şu yeşil formasyonu önemseyin ama. Adem Eve formasyonu. Hatta şurada yazayım size onunla ilgili bilgiler. Yani bir nevi fincan kulptur. Şöyle şu şekilde görebilirsiniz. Evet, yani bir arkadaş paylaşmış Selim KMD isimli. <laughs> Adamsın demiş. <laughs> Olabilir. O iki tane kulp oldun mu adamsın o diyor herhalde. Yani normalde şu şekilde. Yani bu formasyon çalışırsa bir dönüş oldu diyebiliriz aslında. Tanju abi teşekkür ederim. Eyvallah, var ol.
Herkese Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Çok kötü bir durum yok. Çok da pozitif bir durumda değiliz. Yani neden değiliz diyorum. Şöyle bir tane kağıt açacağım size. Turkcell. Turkcell'in endekse ağırlığı yaklaşık %10 civarı. Şimdi burada bu arkadaş güzel bir alış yapmış gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum. Yani bu kadar kötü şeyler olsaydı bu arkadaş bu kadar malı almazdı diye bir düşüncem var. Yani mesela Ereğli'ye bakalım. Ereğli'nin takasında nasıl bir durum ortada? Aracı kurum dağılımında. Evet, gelirse inşallah hızlıca. Evet, Ereğli'de de mesela yabancı almış görüyorum. Yani bunlar BIST 30 kağıtları. Yani 2 milyon TL'nizle hiçbir şey yapamayacağınız kağıtlar. Şimdi bu kağıtlarda alış olması benim için pozitif şeyler düşünmeye itiyor beni. Burada baktığımızda Deniz Yatırım malın %50'sini almış neredeyse. Tekfen'de. Cuma günü 2,5 milyon lot almıştı İş Yatırım. 8-11 seviyesinden. Yani karamsar olmaya gerek yok. Negatif pompalamaya gerek yok. Gördüğünüz gibi durum bu. Bundan ibaret. <clears throat> Müsaadenizi istiyorum. Var mı müsaade? Evet, herhalde var. Kimse bir şey yazmadı. Evet, Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar. Herkes kendine iyi baksın.